Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Habibler Merkez'den gerçekleştiriyoruz. Neredeyiz? Elegance Giyim mağazasındayız. Şöyle neresi burası? Habibler Merkezi. Ağır bir şekilde gösteriyorsun böyle. Evet, şu tarafa doğru. Şöyle. Evet, şöyle içeriye doğru geçelim. Evet, şöyle doğru geçelim. Selamünaleyküm.
Selam abi.
Hayırlı işler, nasılsın?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Eyvallah. Şöyle şu, burayı bir kapatalım ağır şekilde şurasını. Evet, şu tarafa alıyorsun. Ses yankı yapmasın. Nasılsın, iyisin?
İyi, Allah şükürler olsun abi.
Eyvallah, hayırlı olsun diyelim.
İyiyiz. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Eyvallah, Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyorsun değil mi?
Evet abi.
İzliyorsun. Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim soyisim Yaşar Aydın.
Yaşar Aydın ben. Evet. Kas.
Karanlık değil yani. Aydın.
Yok, Aydınlı.
Aydın. Yaşar yaş kaç?
Benim elli elli elli.
elli. Yarım asır yani diyorsun.
Hemen hemen elli.
Ee, nereli Yaşar Aydın?
Ben Kastamonu İnebolu Yasepe Köyü doğumluyum.
Kastamonu İnebolu'ya selam var. Buradan gönderiyoruz. Ee, evlisin soralım.
Evet, evliyim.
Maşallah. Kaç çocuk var?
Dört çocuğum var.
Kız erkek?
Ee, iki kız, iki erkek.
O maşallah. Allah bahtlarını açık etsin. Anne baba sağ mı?
Amin. Anne baba sağ, onlar İnebolu'da.
Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz Yaşar siz?
Biz üç kardeşiz.
Yaşar kaç numara?
Ben Yaşar bir numara.
Bir numara. Yani bir numara <laughs> kimseye vermedi.
<laughs> Evet, Yaşar bir numara.
Hanım nereli?
O o da aynı Kastamonlu. Zaten evet, akraba akraba sayılırız.
Kastamonu. Nasıl tanıştınız Yaşar? Sevdalık yaptın mı yoksa görüntüsüyle mi kaçırdın mı hanımı?
Valla yok, tanıştık tanıştık.
Herkese soruyoruz. Ha, ufak bir sevdalık oldu diyorsun değil mi?
Buraya işte buraya çöp yoluna gelmiştik. Orada öyle.
Ha, o. Allah mutluluğu daim etsin.
Amin abi.
Ee, çocuklar da evli var mı?
Çocuklar da yok.
Daha genç.
Şu anda evet, biri askerden geldi zaten yeni.
Evet. Yaşar şimdi burada e, gösterelim böyle şöyle ağır bir şekilde. Şöyle şuradan e, spor tarz ayakkabılar var, tişörtler. Bunlar ne Yaşar? Şöyle, şöyle yanıma gel.
Onlar kot pantolon abi.
Kot pantolon.
Evet, kot pantolonlarımız var.
Bu her beden var mı?
Tabii tabii, otuz ikiden kırk ikiye kadar
Ne güzel.
var.
Bu otuza kırk ikiye kadar var.
Evet.
Ağır şekilde böyle şey.
Şunlar, bunlar eşofman.
Bu e, fiyat olarak ne oluyor bunlar? Müşteri bilmez.
Abi onlar işte beş yüz lira, dört yüz elli beş yüz arası.
Geç. Bunlar gömlek.
Evet. Onlar takım abi. Onlar sekiz yüz lira.
sekiz. Bu tişörtler
O tişörtler üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira tişörtler.
Evet.
Şimdi şu tarafa doğru geçelim. Her sporlar var burada. Bunlar çorap mı?
Onlar çoraplarımız.
Çorap. Bu, bunlar
Bunlar jogger pantolonlarımız bunlar.
diğer pantolon.
Evet.
Yani ağır şey.
Gömlek takımımız.
Maşallah. Ee, şöyle şu tarafa doğru geçelim değerli izleyiciler.
Böyle gidiyor.
Şöyle e, burada bunlarda her beden var değil mi?
Evet, bunlar tişört, penye.
Büyük büyük beden var.
Evet, bisiklet yaka. Ee, S'den başlıyor, S bedenden başlıyor abi.
Bu e, e,
Çift X'e kadar gidiyor.
bu imalat işini de ne, ne yapıyorsun imalat olarak?
Evet, şu anda imalat yapmıyoruz şu anda burada.
Evet. Ne dikiyorsunuz burada?
Ee, sa- şu anda orada sadece yani zaman geçirmek için ufak tefek bir şeyler dikiyorum.
Bir şeyler yap, yapıyorsun.
Evet, burayı işte buraya şey.
Bunlar erkeksin mi?
Evet abi, şu anda erkek giyim üzerine.
Güzel.
Evet.
Şöyle bu bunlar e, bayağı
Evet, yok abi, bayan üzerine hiçbir şey yok şu anda.
erkek.
Hepsi erkek.
Peki bunlar ne kadar işin? Şöyle şöyle
Onlar abi burası böyle komple üç yüz elli lira işte tişörtlerimiz.
üç yüz lira. Bu taraf
Burası bunlar dört yüz lira.
dört yüz lira değişiyor. Şimdi Yaşar, bu yayınları e, çekimler e, biraz tuzlu oluyor. E, nasıl bu işi kapatalım?
Abi
Ha, böyle seni de fazla şey yapalım ama çekim yaptığı zaman böyle bir tişörtle işi kapatırız herhalde, değil mi?
kapatırız abi, sıkıntı yok ya.
Yani büyük beden bir tane hem reklamını yaparız Yaşar. Onu ben öyle formal espri yapıyorum ama sen belki bonkör adamsın ya.
Yok yok, sıkıntı yok abi. Yok yok, sıkıntı yok abi.
Eyvallah. Şöyle şu tarafa doğru da geçelim. Değerli izleyiciler, e, güzel bir yer. E, kardeşimiz de şöyle esnaflığıyla e, dürüst, saygılı. E, Habibler'de e, gördüğünüz bu şey hem uygun, fiyatlar uygun, ayağınıza gelmiş, değil mi?
Evet abi, şu anda.
Ayağınıza gelmiş, gelsinler burada hemen merkezin orada bu çeşitler bunlar Yaşar.
Onlar yağmurluk abi, daha onların şeyi gelmedi zamanı.
Ha, şimdi kışın inşallah böyle takım elbise de falan düşünüyor musun?
<laughs> İşte takım elbise değil de abi, yani şey olarak eee, kazak, yani bu tür şeyler.
Hı. Ha bak güzel. <clears throat> Evet. <clears throat> Sorun oluyor değil mi kazak?
Yani takım elbise biraz ağır iş.
Ha. Ağır iş bakarsın. Ha, pantolon zaten şey, şey çeşitleri ileride. O çünkü mağazada e, şimdi satılır.
Evet, kazaklarımız olacak, gömlekler olacak uzun kol.
Kazak var, kazak. Kazak güzel. Bu, bunlar Yaşar. Ger gerçekten e, güzel yani.
Yani bunlar da işte yazlık triko ama
Genç, genç, ha, genç, gençler alsın. Gençler alsın. Yaşar dedi bana senin için iyi türkü söylüyor. E, Kastamonu. Allah aşkına.
abi hiç söyleyemem ya.
Daha önce yayınlara katıldın mı?
<laughs> Yok hiç.
E, ama bayağı güzel konuşuyor değil mi? Bu e, içeride atölyede e, bir oraya gösterelim mi yoksa göstermeyelim?
Orada orayı göstermesek iyi olur. Biraz dağınık.
Ha, dağınık imalat fiyatı, e, imalat fiyatları mı imalat yapıyorsun değil mi? Çeşit çeşitli işte.
Yok, imalat yok abi. Şu anda hani kesim falan yapamıyoruz. Başka ufak tefek bir şeyler yapıyorum.
Ufak tefek inşallah e, Allah.
Evet. Zaten üç tane falan makine var.
Üç tane.
İşte tekstil atölyem vardı. Orayı kapattım.
He.
Orada üç dört tane, üç tane makinem kaldı.
Peki e, makine bu e, aslında terzilik sen işinden anlıyorsun. Hanım anlıyor.
Abi tabii tabii her şey.
E böyle pantolon paçası bilmem ne onları da aslında yapabiliriz.
İşte ya abi o biraz uğraştırdı insanı ya.
Niye şöyle şey?
<laughs> Hani artık abi kaç sene oldu?
Ama o
Bıktık artık yani. Bu İnsan ya gerçekten abi otuz iki sene otuz iki senedir ben tekstil işiyle uğraşıyorum.
<laughs> Daha yaş, daha yaş şu sıra ha bu tarafa gel bakayım. Ha, ha. Yoruldum mu diyorsun? <laughs> Ha, evet.
O yüzden yani kimseyi kaldıramıyoruz artık.
Aynen, aynen. Bir ya, ya biz kırk sene geçti ya. Nasıl oldu Yaşar?
İşte valla gerçekten tekstilde uğraşılmıyor abi.
Ya şimdi sen <clears throat> tekstil sıkıntılı, sıkıntılı işte ha, dediğin gibi.
Tekstilde kimseyle uğraşılmıyor. Evet.
Evet. Evet değerli izleyiciler, buradan e, sizi izleyenlere Yaşar ne söylemek istiyorsun? Miraç T V e, yayın aracılığımızla.
Abi ne söyleyeyim işte millet. Yani herkese buradan sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum.
Selamlar, sevgiler değil mi? Bu dizilerde oynuyor musun? Böyle tip olarak da benziyoruz dizilere. Aslında ben birkaç dizide oynadım ha. Yo, hangi rolde oynamak istersin?
Yok abi ben hiç... Ben mi?
Böyle bana teklif geliyor işte sana şimdi.
Ben asker filmlerini çok seviyorum abi. Öyle evet, öyle savaşçı falan.
Asker mi? Yani asker film olursa e, gelirsin diyorsun.
O olur.
Götürürüm seni. Ne olsun lan çekimlerde böyle. Ya sen ben şey dizisindeydim, izledin mi? A T V'de.
Yok abi işte.
Kurtlar Vadisi dizisindeydim. Orada sahne aldık. Sen de bir, bir rol veririz buna, değil mi?
Ben askeri şeyleri severim.
Evet. Yaşar, e, anlat bakalım ya, böyle <laughs> yerine duran. <laughs> Evet. E, memlekete gidiyorsun.
Tabii abi gidip her sene Allah izin verdiği sürece gidip geliyorum çünkü memleketi seviyoruz.
Gidiyorsun. Evet. Aynen güzel. E, bunlar, bunlar da hep farklı farklı değil mi Yaşar? Yani farklı farklı.
Tabii abi hepsi işte
Ha bunlar nedir ya?
onlar kapşonlu şeyler.
Ha, sen uşak nereye kayboldu? O kameradan kaçtı galiba. Ha, kamerada kaçtı mı?
<laughs> O gitti herhalde abi.
Ya o kamera <laughs> Yaşar da diye ben konuşamam ama konuşacak bir, bir, bir şey yok yani, değil mi? Bunlar bir yandan arşivde kalıyor. Hatıra, e, yıllardan beri bu yayınları yapıyoruz, ölenler oluyor. Ama yayını aldıklarımızı şöyle bir altı ay geçtikten sonra daha bir şey olmuyor. Altı ay <laughs> ama şimdi <laughs> nasıl?
Ben
Şimdi günü biten elinde Yaşar değil mi? Hep öyle diyoruz Allah'ın izniyle.
abi seni ben şeyde gördüm ya birkaç bir şey bir feste falan izledim.
Evet, şimdi zaten bunu dünyaya izleteceğiz. Var mı Avrupa'da her yerde tanıdıklarım var? Değil mi?
Benim Avrupa'da
Aklımdaydı da dedim e, böyle bir toparlansın, ondan sonra bu yayını yapalım. Şimdi daha biraz sonra aşağıda da bir çekim yapacağız. Ona da söz vermiştik. E, iyi oldu Yaşar. Çok teşekkür ediyoruz.
görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Hayırlı işler diliyorum. Bize, bize Yaşar hangisini veriyorsun?
Sağ olun.
Ben, ben, ben şöyle, yok, o büyük bedenli hangisi büyük bedenli?
Abi seç <laughs> bir tanesi.
Yok, ne, siyah, siyah tarzı olsun çünkü değil mi?
Şuna bak istersen. Siyah.
Ama şimdi şey, şey olarak
Bunlardan bir bakar mısın ya?
Yaşar ama siyah tarzı olsun.
Valla kendin bak abi, istediğin bir tane alabilirsin.
Geniş öyle. Yok, yok hani biz sana espri yaptık ama Yaşar, onun için de Şey, ha, ha bu geniş miydi?
Yok yok estağfurullah abi ne demek. Olur abi.
Bu olur buna herhalde değil mi?
Bence olur. Olmasa gelirsin değiştirirsin.
Yaş. Buna Yaşar şimdi seni şeye sokmuyor ama.
Yo estağfurullah abi, ne demek.
Evet, değerli izleyiciler, Yaşar kardeşimiz biz öyle şey yaptık, gerçi çekimler yaptığı zaman para alıyoruz ama Yaşar öyle espri bunu bize hediye ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz de hediye yaparız Yaşar'a ya, yaparız.
Abi sıkıntı yok.
Evet, e, selamlar, sevgiler. E, son sözlerini alalım Yaşar, yayını bitirelim.
Abi herkese buradan sevgiler saygılar gönderiyorum. O kadar.
Eyvallah. Selamlar, sevgiler değerli izleyiciler. Yayını İstanbul Habibler Merkez. Hangi? Hangi?
<laughs> Meydan. Aa, elegance giyim.
E, elegan. Elegan. Niye elegan?
Ya işte benim küçük çocuğum koydu.
He.
Aslında ben soy kendi soy ismimi şey düşünüyordum.
He. He, olsun. Sen de hep öyle de.
Aydın giyim diye. Çocuk da hani benim, evet o öyle deyince dedik öyle olsun.
He. Öyle kaldı. Elegan giyimden gerçekleştirdik. Ee, gerçekten gelsinler buraya. Fiyatlar gayet uygun. Gerçekten yani piyasanın bayağı bir altında ama beş altı yüz veriyorlar.
Evet abi, hem ürünler ürünler kaliteli.
Öyle.
Ürünler sıkıntı yok yani.
Kaliteli gelsin buradan hemen e, alsınlar. Gönül rahatıyla selamlar, sevgiler, hayırlı işler diliyoruz. Teşekkür ederiz. Bir yakışıklı salla kameraya. Teşekkür ederiz.